Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Opel Astra H kasalardaki Follow Me Home özelliğini göstereceğim. Öncelikle kontağımızı kapatıp anahtarımızı çektikten sonra öncelikle kapıyı açıp şu sinyal kolunu ilk önce geriye ve sonra kendimize çekerek tutuyoruz. Ve bir müddet sonra da gördüğünüz üzere farlarımız açıldı. Kapımızı kilitliyoruz ve gördüğünüz üzere şu anda farlarımız açık. Bu bir dakika boyunca biz eve girinceye kadar bu şekilde kalıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kalıyor farlarımız. Bir müddetten sonra, yani bir dakika ortalama sönüyor ve gördüğünüz üzere söndü. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.